Merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Leke dizisinin ikinci bölümünü geride bıraktık ve şimdi 3. bölüm için geri sayıma başladık. Dizinin bu haftaki bölümünün hemen ardından iki tane fragman yayınlandı ve bu fragmanı inceleyip gelecek hafta neler olabileceğini bu videomda hep beraber konuşacağız. Videoya geçmeden önce Leke dizisinden daha fazla videoyu yakalayabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğenerek bana destek olabileceğinizi ve paylaşarak daha da destek olabileceğinizi unutmayın. Fragmanı ilk olarak baştan sona kadar hep beraber inceleyelim. Fragmanda gördüğümüz ilk sahnede Cem en son Yasemin'in yere düşen ruju görüp annesini ve geçmişini hatırlamıştı. Bu sahneyle son sahnedeki kıyafetlerin aynı olduğunu ve gündüz olduğunu varsayarsak gelecek bölümün ilk sahnelerinden bir tanesi burası olacak. Cem hışımla Yasemin'in yanından ayrıldıktan sonra deniz kenarında nefes almaya çalışacak. Cem'in kendi içinde hesaplaşmalarını bu bölümde de bol bol göreceğiz. Geçen haftaki bölümün son sahnesinde biliyorsunuz Cem yere düşen ruj yüzünden geçmişe dönmüştü dedik. Açıkçası ben bu sahneyi pek beğenmedim. Ruj artık klişeleşmiş bir nesneye döndü bana kalırsa. Yasemin'in olmadığı bir karakter aslında masa başında ruj sürmesi. Bu sahne şöyle bir amaca hizmet ediyor olabilir. Annesinin zengin adam avcısı olduğunu biliyoruz. Bunun içinde makyaj yapması, süslenmesi gibi şeyler onun karakterinin bir parçası olduğu için Cem'in etkilenmesi normal. Belki onu bırakıp gideceğini düşünmüş olabilir ya da ona daha fazla yaklaşmak istememiş de olabilir. Çünkü geçen bölümde Cem ve kardeşinin annesini yatakta adamla bastığı kısımlarda ikisinin de yaşları küçük. Bu sahnede çocukların ortalama yaşlarına baktığımızda ve Cem'in kardeşinin en son annesini 6 yaşında gördüğünü söylemesini hatırlarsak belki de annesini son defa gördüğü zaman o sahnedeki zaman olabilir. Bu yüzden de onun bu rujdan etkilenmesinin ve annesini tamamen sildiğini göstermeleri gelecekte mantıklı olacaktır. Cem'in kendi karakterinin sınırlarını ikinci bölümde çok iyi bir şekilde görmüştük. Bir kadının onu sevmesi konusunda veya para hırsı olmayan kadınlara güvenmesi konusunda büyük problemler yaşıyor. Üçüncü bölümde ayrıca sürekli yanına uğradığı Ekber'in bu gerçekleri onun yüzüne söylediği fragmanda görüyoruz. Ekber, Cem'e bir kadının onu hiç sevebileceğine inanmadığını söylüyor. Cem de büyük ihtimal bu konuşma sırasında bunun farkına varacaktır. Çünkü ilerleyen sahnelerde kendisini affettirmek için türlü türlü şeyler deneyecek ve başarılı olacak gibi gözüküyor. Masada terk edilen Yasemin de gelecek bölümde içinin ne kadar öfkeyle dolup taştığını bu bölümde izleyeceğiz. İçi o kadar öfke dolu ki Murat'ın bile bir daha Cem'in adını ağzına almamasını istiyor. Murat ise onun tam tersine bir Cem delisi. Öyle ki bu durum karşısında Yasemin'e rest çekip onun yanından uzaklaşırken onu görüyoruz. Murat'ın bu konudaki mutsuzluğunu gelecek bölümde yurt odasında da göreceğiz. Yasemin onu ziyaret edecek fakat her seferinde onu heyecanla karşılayan Murat yüzüne bakmayacak ve arkasına dönmeyecektir. Bu sahnenin tam olarak ne zaman gerçekleşeceğini tahmin edemiyorum. Ama bana kalırsa Yasemin'in bu hali burada çok sinirli değil ve Cem'e bağırıp çağırıp öfkesini çıkardıktan sonra Murat'ın yanına tekrar gidecek. Yasemin Cem'den hıncını çıkartacak demiştik. Bu durum karşısında da Cem oldukça şaşkın. Yasemin de her zamanki gibi ağzından geleni hiç eksik etmeden kendisini düşürdüğü küçük durum karşısında Cem'e isyan ediyor.
Yasemin zor bir karakter. Çok büyük duvarları var ve Cem bu duvarları aşma çabalarında çok iyi yönde ilerliyordu. Ama annesiyle olan hatıraların rujun yere düşmesiyle canlanması ikilinin ilişkisini olumsuz etkiledi. Şöyle de bir gerçek var. Yasemin Cem'in odasına giderken tüm şirket çalışanlarının gözü önünde onu zor bir duruma soktu. Çünkü Cem'in hemen arkasında kötü bir adamı, yani Mehmet'i görüyoruz. Olayların yakından şahidi olacak. Karanlıklar Prensi Mehmet ve yeni kraliçesi Pelin bu durum karşısında mutluluktan havalara uçacaklardır. Ayrıca geçen bölümde tahlillerde Arda'nın uyuşturucu kullandığı ortaya çıktığı raporunu Pelin görmüştü. Bunu da bu bölümde Mehmet'e söyleyecektir. Cem konusunda sürekli açık arayan ikili her yolu deniyor ve bu bölümde bu ikili için işler yolunda gidecek gibi. Biliyorsunuz ikinci bölümde Pelin Rusça bildiği gerekçesiyle bir Truva atı gibi Cem'in yanında çalışacaktı. Cem'e karşı olan ilgisinden bir karşılık bulamayınca Mehmet'e yakınlaştı. Cem özel asistanlarıyla ya da çalışanlarıyla hiçbir şekilde samimi olmuyor ve bu konuda çok net. Çünkü annesinin benzer bir şekilde babasını tavladığını ve babasından sonra da zengin iş adamlarını bu şekilde avucunun içine aldığını biliyor. Bunu da ikinci bölümün son sahnesinde öğrenmiş olduk. Cem akıllı bir adam, Pelin ve Mehmet ne yaparsa yapsın bence onları alt etmeyi başaracaktır. İkinci bölümde görmediğimiz Şirin bu bölümde ortaya çıkacak mı merak ediyorum. Çünkü fragmanda bir sahne vardı. Cem arkası dönük bir kadına geceliğinin fiyatını soruyordu. Bu da akıllara hemen acaba bu kadın Şirin mi sorusunu getirdi. Aslında Cem'in bu tarz sorular soracak bir karakterde olmadığını düşünüyorum. Ne amaçla bunu sorduğunu ve neyin peşinde olduğunu merak ediyorum. Akıllara da bu durum şu soruyu getirmiş olabilir. Yoksa Cem Yasemin'in ev arkadaşı olan Şirin'i mi öğrendi? Cem'in Yasemin'in Şirin diye bir ev arkadaşı olduğunu öğrenmesi için Yasemin'in başından geçenleri öğrenmesi gerekmekte. Fragmanda buna dair pek bir iz yok ve şimdilik böyle bir şey yaşanmayacağını düşünüyorum. Bence o kadın rastgele bir kadın. Belki onu asılmaya çalışan birisi olabilir. Bu da onun fiyatını sorup ücretini verip bu akşam bu işi yapmak istemesini söyleyecek olabilir. Yasemin konusunda gelecek bölümlerde işler yolunda gitmeyeceğini düşünüyorum. Yasemin'in şimdilerde Cem'e karşı olan güvensizliğini görsek de ilerleyen süreçte özellikle Amir'in bu durumu karıştıracağı düşüncesindeyim. Birkan bu anlamda Yasemin'in yaşadıklarını ters bir şekilde Cem'e gösterip veya anlatıp ikili arasındaki ilişkiyi bozmaya çalışacağı düşüncesindeyim. Hele ki bir de o teknede Cem'in kardeşinin Yasemin'i gördüğünü düşünürsek Cem'in kafası bir hayli karışacaktır. İlişkilerinde bu anlamda gitgeller olacaktır. Çünkü Cem elinde çiçekle arabadan indiğinde Birkan da arabada yine evin önünde bekliyordu. Kafayı iyice Yasemin'e takmış olan Birkan zaten bu sahnede gördüğümüz üzere sinir krizi geçiriyordu. Bunun altında kalmamak için kendisini bir şekilde eve davet ettirecek. Gerçi biliyorsunuz o ev artık misafir sayılmaz. Kendi eviymiş gibi bir giriyor bir çıkıyor. Misafir olarak evdeyken de zil çalacak ve Cem kucağına Murat'la içeri girecek. Cem Yasemin'e geldiği bu sahnede içeri girdiğinde birbirleriyle bakışmaları olacak. İkiliyi karakol dışında tekrar karşılaşmaları tesadüf olmadığını gözler önüne serecektir. Cem çok akıllı bir adam ve polisin çocuğu bulamadığında işini düzgün yapmayan birisi olduğu kanısına varmıştı. Yine bu bölümde onu görür görmez hangi niyetle Yasemin'in yanında dolandığını anlayabilir. Birkan'ın polis karakolunda işlerinin yolunda gideceğini düşünmüyorum. Tüm Gözler onun üzerinde ve Yasemin'in de dosyası kayıp. Bu konuda bir soruşturma da geçirebilir. Belki de bu sebeple onu Yasemin'in evine gittiğini görebiliriz. Her ne kadar Yasemin ve Cem aralarında problemlerle, güvensizliklerle tanışmaları ve kaynaşmaları ilerlese de bölümün sonlarına doğru ikili arasında ilk ciddi adım atıldığını göreceğiz. Cem, Yasemin'in inatçı, onurlu tavrına rağmen daha da inatçı olup onun gönlünü alacak ve sonrasında da onu yanağından öperken görüyoruz. Ve bu öpücük Yasemin'i çok mutlu etmiş gözüküyor. Benim 3. bölüme yönelik tahminlerim, incelemelerim, analizlerim bu şekilde. Peki sizler 3. bölüm hakkında neler bekliyorsunuz ve hikayenin nasıl gelişmesini umuyorsunuz? Bir sonraki Leke dizisi incelemesini kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.